Batı benim tüm değerlerime, ulusal varlığıma, ülke tümlüğüne, ulusal birliğime yönelmiş tehdidi oluşturuyorsa kim var? Çin var. Hatırlar mısınız Şanghay Beşlisi'ni? Rusya, Çin, Kazakistan, İran, Türkiye bir tehdit teşkil etmiyor. Bugün Türkiye Lozan'ın intikamını, rövanşını almak isteyen Batı'nın dış kaynaklı saldırısıyla karşı karşıyadır. bin dokuz yüz doksan iki yılından günümüze kadar Avrupa Parlamentosu'nda alınan tüm kararları alt alta getiriniz, Sevr'i de karşısına getirip koyalım. Bütünüyle Sevr'in hükümleri küçük parçalar halinde taksit taksit monte edilmektedir. Cumhuriyete karşı olan unsurların Cumhuriyetten öc alma, intikam alma uğraşlarıdır. Sen hangi yetkiyle mücehhezsin ki hiçbir devlet görevlisinin, kamu görevlisinin sahip olmadığı bu hukuku kullanıyorsun? Bir başka savcı bu paşa şu adamı iyi tanıyor diye suç işledi diyebiliyor bu memlekette. Foklar vardı, Karen Foklar gitti. Efendim sonraki Avrupa Birliği'nin genişlemesinden sorumlu zatlar geldi. Tek çıkış yolu Doğu eğer çağdaşlaşma düzeyinde hem bilimsel hem teknolojik düzeyde ulaşmış olduğu mertebeyle Batı'nın önünde olsaydı o zaman da mı acaba Yüce Atamız bize Batı derdi? Doğu derdi, Güney derdi, Kuzey derdi. Batı'nın özelliği o. Ama Batı benim tüm değerlerime, ulusal varlığıma, ülke tümlüğüne, ulusal birliğime yönelmiş tehdidi oluşturuyorsa o illaki çağdaş diye bütün değerlerini ve bütün yaptırımlarını kabul etmek zorunda mıyız? Sanıyorum burada buna evet diyecek hiç kimse yoktur. Çağdaşlaşmasını, sahip olduğu teknolojisini aşmak, bırakın sahip olmak hedefimiz. Yüce Önder'in verdiği hedef. Ama onun esiri olmak, ona bu teknolojiye, bu medeniyete sahip diye medyun olmak, onun bir başka ifadeyle kölesi olmak, sömürgesi olmak durumunda asla olmadık. Olmamak zorundayız da. Bu ne Türklüğümüze ne bize emanet edilen e, cumhuriyetimize, egemenliğimize, bağımsızlığımıza yakışır diye düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri yeni bir dünya düzeni kuruyor.
Ben söylemiyorum, o söylüyor. Ne zaman söylüyor? bin dokuz yüz doksan ikide hani o neokom deniyor ya şimdi onlara, aslında onlar e, yeni tutucular. Yani yeni muhafazakarlar. E, bir başka adı da basındaki adıyla Şahinler. Şahinlerin başında da Paul Wolfowitz var. Ne? Wolfowitz'in bin dokuz yüz doksan iki yılında New York Times'ta açıklamaları var. Bakınız ne diyor? A B D'nin dünya hakimiyeti için tespit ettiği esasları açıklıyor. Ben sırasıyla takdim ediyorum size. Hata yapmamak için de irticalen ki buradan okumak istiyorum izninizle. Küresel güç potansiyeli taşıyan hiçbir bölgesel gücün kuvvetlenmesine izin verilmemelidir. Kim küresel güç potansiyeli taşıyor? doksan ikide ben size arz edeyim. doksan ikide iki sene geçmiş Sovyetler Birliği olmuş Rusya Federasyonu. Kim var? Çin var. Daha Hindistan'ın bile esamisi okunmuyor. Bunlar var. Sonra bunlar biliyorsunuz Şanghay Beşlisi'ne falan gidecekler. Ön alıyor. Ufuk ötesini düşünüyor Şahin Wolfowitz. Devam ediyor. Birbirlerine coğrafi yönden yakın bölgesel güçlerin gelecekte birleşerek küresel güç haline gelmelerine mani olunmalıdır diyor. Yapıyorlar. Hemen anlat. Şu kadar anlatacağım size. Hatırlar mısınız? Şanghay Beşlisi'ni? Rusya, Çin, Kazakistan, sonradan katılacak Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan beraberce Şanghay Beşlisi'ni oluşturuyorlar. Şimdi Şanghay Altılısı yedilisine gidiyorlar. Bu efendim bu şimdi İran bu nükleer meseleden sonra gündeme gelecek. Bu neyi oluşturuyor? İşte o dünya kalpgahı denilen kıta Asya'sını oluşturuyor. Orta Asya'nın tüm zenginlikleri, yeraltı, yerüstü zenginlikleri, bütün bunların sahibi olacaklar ve dünyanın diğer emperyal güçlerini bölgeye sokmama. Amerika Birleşik Devletleri yağma yok diyor benim tanımımda. Hala izahını yapıp da size açıklama yapamayacağım bir on bir Eylül olayı meydana geliyor. Şimdi neden izah edemiyorsun derseniz ben şimdi komplo teorisi bu gece bu saatte size üretecek değilim de bir şey hep kafamda. O felaketin içerisinde ikinci uçağın on dört dakika sonra gelip de ikinci World Trade Center'ın ikinci binasına çarpacağını kim akıl edip de elinde kamerayla gökyüzüne dikilmiş bekliyordu. Hala merak ediyorum. Yani bir Allah'ın kulunun ya bu uçaktan sonra belki bir ikinci uçak daha gelir mi diye bekliyor olması lazım. Bu bilmiyorum olasılık ihtimali içerisinde yüzde kaç olur? Bir sebep bu. İkincisi, E bu kadar büyük bir felaketten sonra hayatını kaybeden yerli yabancı, Amerikalı veya Trade Center olduğuna göre orada yaşayan kim bilir dünyanın iki yüz küsur Birleşmiş Milletler üye ülkesinde ne kadar adam vardı. Onlara ait hiç isim hatırlıyor musunuz? Mesela bir Türk hatırlıyor musunuz orada hayatını kaybetmiş? Herhalde Türkler oraya gitmemiştir. En önemlisi küçücük İsrail'in hiçbir adamı yok orada. Geçiyorum. Şimdi böyle bir olay oluyor ve Polvovich'in ifadesi yerine getiriliyor. Bu işi kim yapmıştır? Bu işi Afganlar yapmıştır. Afganistan'da oturan o bilinen adam yapmıştır. Dolayısıyla biz Afganistan'a gireriz diyor. Afganistan'a sağ ayağıyla adımını atıyor. Yüzünü de Kuzey Kutbu'na dönüyor. Sağ ayağı orada. Bunu bilerek söyledim, sağ ayağı orada diye. Böylece Orta Asya'nın tüm zenginliklerini bir daha ayrılmamak üzere inşallah bir gün Afganistan'a demokrasi gelir. Ondan sonra ayrılacaklar orada. Gelinmiş oluyor. Sonra ne oluyor? Kısaca hemen söylüyorum. Sonra yılların bilinen Saddam'ı mesele oluyor. Saddam kitle imha silahı üretiyor, biyolojik silah üretiyor, nükleer silah üretiyor, demokrasiyi bir türlü ülkesine getirmiyor. Bildiğiniz gibi işte İran'da Saddam kötü bir adam. Ama unutmayınız, Saddam'ın ülkesi Orta Doğu'da üretilen petrolün yüzde onunu üretiyor. Bunun yüzde yetmiş beşi güneyde, Ramadullah'ta, yüzde yirmi beşi de bizi fevkalade enterese eden Kerkük ve Musul'da. Peki Orta Doğu petrolde çok mu önemli? Biraz sonra söylerim onu.